16 senedir Wilo Türkiye'de suya yön veren teknolojiler üretiyoruz. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında altyapı çözümlerinde Wilo Türkiye üretimi ürünlerimizle yer alıyoruz. Merhaba, ben Nurcan Çelik. Wilo Türkiye'de fabrika müdürü olarak görev yapmaktayım. Elektrik yüksek mühendisiyim. 16 senedir Wilo Türkiye'de üretim ve kalite ekibiyle beraber suya yön veren teknolojiler üretiyoruz. 2011 yılında çevre ve enerji dostu LEED Altın Sertifikalı kurulan Wilo Türkiye fabrikamız, EcoVadis fabrika denetimlerinden de başarıyla geçerek Platinum derecesiyle yeni bir seviyeye ulaştı. Bizi diğer fabrikalarımızdan öne çıkaran en önemli özellik, çeşitli ürün gruplarında pazarın ve müşterinin taleplerine özel üretim kabiliyetimizdir. Temiz su proseslerinde yangın, hidrofor sistemleri ve sirkülasyon pompaları, atık su çözümlerinde ise Emiport ıslak terfi istasyonları ve tüm bu sistemleri kontrol eden özel tasarladığımız elektrik kontrol panolarını üretiyoruz. Kontrol panolarımızın tasarımı ve mühendisliği tamamen Wilo Türkiye'ye aittir. Kendi mühendislik yeteneklerimiz ve inovasyon gücümüzle sadece ülkemizde değil, ihracat pazarında da müşterilerimiz için özel çözümler sunmaktayız. Yangın sistemlerinde uzun yıllardır hem yerli standartlarda hem de uluslararası ULFM ve NFPA standartlarında üretim yaparak farklı ihtiyaçlara uygun çözümler sağlıyoruz. Emiport ıslak terfi istasyonlarımızın her bir ürünü %100 kendi fabrikamızda, kendi imkanlarımızla tasarlanıyor ve üretiliyor. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında altyapı çözümlerinde Wilo Türkiye üretimi ürünlerimizle yer alıyoruz. Fabrikamızda tüm proseslerimizde ISO 9001 kalite yönetim sistemi, ISO 14001 çevre yönetimi, ISO 45001 iş sağlığı ve güvenliği ve de ISO 10001 müşteri şikayet yönetimi standartlarına sahibiz. Düzenli periyotlarla da Wilo iç kalite denetimleri ve yalın üretim proses denetimleri geçiriyor ve yüksek başarı sağlıyoruz. 5S, MUDA ve Kaizen konusunda rekabetçi yaklaşımımız ile durmadan sürekli gelişime, bireysel katkıları için ekibimizi motive ediyoruz. Sürdürülebilirlik ve kalite sistem yönetimi bakış açımız sayesinde hem Türkiye'de hem de global çapta su yönetimi ve pompa teknolojilerinde lider konumumuzu koruyoruz. Ürün güvenliği kapsamında da tüm gereklilikleri çok sıkı biçimde takip ediyor, uyguluyor ve ilgili kurumlarla yakın temas içerisinde çalışıyoruz. Wilo Türkiye olarak her zaman en yüksek kalite, çevre ve müşteri odaklı yaklaşımımızla müşterilerimize en iyi ürünleri ve hizmeti sunmayı hedefliyoruz.
Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir ya da bizimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz.